Lige Göztepe maçıyla başlayacak olan Elazığspor sabah saatlerinde Bursa'ya geçti. İlk hafta oynayacağı bu karşılaşmanın Elazığ'daki hazırlıklarını tamamlayan Bordo Beyazlar sabah 09'da hava yolunu kullanarak İstanbul'a, ardından da karayolunu kullanarak Bursa'ya geçti. 15 Ağustos Cumartesi günü saat 21'de oynanacak karşılaşma öncesi Elazığspor kafilesi Bursa'ya 20 futbolcuyla gitti. Teknik direktör Bayram Bektaş tarafından yeni transferler Silver Mbusi ve Clayton'ın dahil edilmediği kadroda şu isimler yer alıyor: Serdar Kulbilge, Serdar Özbayraktar, Murat Akyüz, Mehmet Yiğit, Binyagu Sincil, Hamido Traore, Murat Kayalı, Onur Güney, Hakan Bilgiç, David Deniz Kılınç, Murat Kalkan, Berk Yıldız, Lamjet, Wellington Brito Silva, Kosibre Segbifia, Mesut Saray, Taner Yalçın, Muhammed Akyıldız, Mücahit Atalay ve Muhammed Ali Doğan. Göztepe ile oynanacak karşılaşma sonrası takıma bir günlük izin verileceği öğrenilirken, ligin ikinci haftasında oynanacak Giresunspor maçının hazırlıklarına pazartesi günü başlanacak.